Bugünkü konuğumuz da Hüda Par'ın desteklediği Batman Bağımsız Milletvekili adayı Sayın Doktor Aydın Gök.
Bağımsız aday e, olmamızın e, sebebi de e, malumunuz yüzde onluk seçim barajı, zulüm barajı diyoruz.
Evet.
Ondan dolayı e, partimiz e, Hür Dava Partisi, Hüda Par, e, dokuz ilde bağımsız aday olarak seçimlere e, girmeyi kararı aldı. E, bizleri de Batman Bağımsız Milletvekili adayı olarak tercih ettiler. Biz Türkiye için ne düşünüyoruz? İslami muhalefet adına ne düşünüyoruz?
Evet.
Ayrıca Kürt meselesi veya Kürdistan için ne düşünüyoruz? Bir de ben e, Batman Bağımsız Milletvekili adayım ve sahipsiz Batman için ne düşünüyoruz diye bu şekilde e, şu doğrusu e, içi dolu olan e, gerçekten de yılların e, kanayan yaralı olan meselelere bas, parmak bastık ve kendimizce e, bazı makul çözümler e, getirdik inşallah.
Evet. Evet.
Diyelim ki anayasada işte zina suç mu değil mi?
Evet.
Şimdi e, soruluyor. Yok işte Amerika Amerika yasasında şu, Fransız yasa, e, yasalarında şu, e, işte İsviçre yasalar, İsveç yasa, e, yasalarında şu şekilde diye e, yok yasaktır, yok değildir, yok bu kadar ceza biçiliyor, yok boşanmaya sebeptir deniliyor.
Evet.
Biz yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede istiyoruz ki ya zina konusunda Allah ve Resulü ne demiş? Bir de bunu sorun.
Evet.
Yani yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede niye Allah ve Resulü zina hakkında ne düşünüyor? Bunu sormuyorsunuz. Halkımız o konuda, bu konuda bizden ürkmesin. Biz kesinlikle şiddet tarafı değiliz. Aşırıcı değiliz. Ve emin olun e, kapımız herkese açık, halkımıza diyoruz.
Evet.
Çünkü bazen bu konuda e, sorular alıyoruz biz. E, ya siz gerçekten aşırı mısınız? Biz en mutedil, en vasat düşünce sahipleriyiz. Biz e, aldığımız ahlak terbiye ile özellikle insanlara hikmetle, güzel öğütle e, yaklaşılması gerektiğine inanıyoruz.
Evet.
Ve biz bu konuda da e, gerçekten de en vasat, en mutedil bir hareket, bir camia olduğumuza inanıyoruz. Bir parti olduğumuza inanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o konuda e, halkımız müsterih olsun. Yani biz e, halkımızın hem dünyasının hem ahiretinin mamur, ol, mamur olması için e, çalışan bir hareketiz.
Evet.
E, Cumhuriyetin kuruluşuyla birlikte İslami değerleri savaştı, açtılar.
Evet.
Bu bir. Ama e, sonrasında e, tabii e, E, bu konuda buna dur e, diyen, ondan sonra bu gidişatı beğenmeyen e, insanlar da hareketlerde, partilerde mutlaka oldu bu süreç, süreç içerisinde.
Evet.
Fakat e, buna parmak basmak isteyen veya buna bir çözüm getirmek isteyen e, tamamen e, zulme, küfre, e, yolsuzluğa, hırsızlığa e, yol açmaya çalışan zihniyetlere karşı duran, duran e, partiler, hareketler, cemaat ve cemiyetler de oldu, olmadı değil.
Evet.
Ama biz şu ana kadar e, Hüda Par olarak gördük ki sistemi eleştiren e, partilerin önemli bir kısmı başa geçtikten sonra sistemin birer savunucuları haline geldiler. Adalet insanlar arasında ki o eşitliği, o e, adalet e, hukuku ortadan kalktığı zaman, birilerini kayırdığın zaman bu defa ne olur?
Evet.
E, yolsuzluk, yolsuzluk yapmak isteyen, e, kamunun, vatandaşının e, hakkına tecavüz etmek isteyen insanlara gün doğmuş olur. Biz Batman'la ilgili söylemlerimizde e, söylemlerimizin başına şunu koyduk. E, sahipsiz Batman için neler düşünüyoruz?
Evet.
Ve e, gerçekten üç dört dönemdir Batman ciddi manada sahipsizdir. Biz e, son dönemde de milletvekillerinin dört yıllık karnesi baktığımızda sıfırlara doludur. E, dört milletvekilinden bir tanesi de bakandı.
Evet.
Ve son dönemde dahil olmak üzere bölgede neredeyse dört beş bakanımız olmasına rağmen bölgeye ciddi bir getirileri olmadı maalesef. Bu aynı şekilde Batman için de söz konusu.
Evet.
Yani bugün Batman yüzde yirmi üç işsizlik oranıyla birinci neredeyse. İlk üçte.
Evet.
Dolayısıyla bu yılların kanayan yarası. Onun dışında e, Batman'da bölgedeki diğer şehirlerde olduğu gibi can ve mal emniyeti yok.
Evet.
Yani bu can ve, ve mal emniyeti konusunda ciddi çözümlerin ortaya konulması lazım, ciddi tedbirlerin alınması lazım. Ve biz bunu yedi sekiz Ekim olaylarında gördük.
Evet. Şimdi izleyici diyor ki H D P barajı aşamazsak bölgede e, yani sizi kovacağız buralardan. Görürsünüz neler olduğunu, olacağını e, gibi tehditlerde bulunuyorlar. E, bir de işin bu tarafı var. Buna karşı sizin tavrınız nedir diye soruluyor. Yani evet. Hem devletin uyguladığı politikalar hem de bölgede bölge halkının bir kısmının oyunu alan ama bölgeye bu şekilde tehditler savuran bir başka anlayış var.
Evet.
Nasıl görmek lazım bunu?
Evet. E, bir kere bir kere e, yani tehdit savurarak siyaset yapılmaz. Bunu halkımız bilmesi lazım. Çoktan da e, şimdi doğrusu halkımız bunun şuuruna aslında varmıştır.
Evet.
E, ve dediğiniz gibi son seçimde de daha önceki seçimlerde olduğu gibi e, halkı tehdit ve şantajla e, sindirmeye çalışıyordu. Bu şekilde oylarını almaya çalışıyordu. Fakat e, benim sözüm biraz da halkımıza. Yani e, hani kendileri diyorlar ya, barajı aşamazsa kıyamet kopar. Aslında barajı aşarlarsa kıyamet kopar. Yani çünkü çünkü bir kere şe, şerrinden emin olmadığınız insanları desteklediğiniz zaman güç vermiş olursunuz.
Neden?
Şimdi zalim de aslında cesaretini güçten alıyor. Yani dolayısıyla evet. şerrinden emin olunmayan insanlara güç vermeyip destek olmaman lazım. Destek olduğun zaman şerrinden emin olmadığın insan güçlendikçe sırtına biner. Dolayısıyla yıllarca yaptığı şey budur.
Evet.
Yani e, dolayısıyla ama şu var. Yok işte ben barajı aşmazsam kıyamet kopar. Kıyamet senin başına kopar. İmkanlar olarak.
Örneğin asgari ücretten vergi alınmaması çokça konuşuluyor, teklif ediliyor mesela.
E, e, tabii yani e, şimdi hem asgari ücretten hem de halkımızın aslında e, sürekli e, tüketim ihtiyaçları olan bazı şeyler, mesela e, doğalgazdır, elektriktir, sudur, e, akaryakıttır.
Evet.
Yani bu tür şeylerden de özellikle e, ya minimum vergi alınması, asgariye e, en aza çekilmesi.
Evet.
Dolayısıyla e, şimdi hem e, asgari ücret dokuz T L'lik bir asgari ücrete talim yaptırıyorsun ama bir yandan da e, ev kiraları ve bir de e, sürekli bu tüketim e, maddelerinin de vergilerden dolayı e, pahalıya mal olmuş olması e, ikinci bir sıkıntı doğuruyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, hakikaten o insanlar nasıl geçiniyor? E, hükümetler bunun umurunda değil.
Aydın Gök seçilirse siyasi tutsaklar için ne tür girişimlerde bulunacak diye soruyor izleyicimiz.
Evet. E, tabii kendim de işin doğrusu o tutsaklığı, e, esareti yaşamış e, biri olarak e, konuda inşallah üzerimize düşeni e, en ciddi şekilde yapmaya çalışacağız.
Evet. Evet.
E, şu anda bile yani bizim özellikle e, genel af konusunda e, taleplerimiz var, oldu da.
Evet.
E, yani bir genel af olması lazım. Bir kere devlet özellikle e, vatandaşa e, karşı yapılmış olan suçlardan ziyade kendine yapmış olan veya kendisi için yapmış olduğu düşündüğü e, suçları affetmesi lazım.
Cinsel sapkınlıklar da aslında normalleştiriliyor bu son olarak.
Ve
Örneğin bazı partilerin seçim beyannamelerinde özellikle H D P bunu çok açık ifade ediyor.
evet, normal görülüyor tabii. Tabii tabii. Yani bir sapkınlık, hastalık olan bir, bir sapkınlığı evet. e, ki e, geçmiş ümmetlerin helakına sebep olmuş olan e, bir e, sapkınlık. Evet. Fakat yani kendi e, seçim işte e, beyannamelerine bunu çok e, cesurca, pervasızca koyabilecek e, duruma gelmiş maalesef.
İzleyici de soruyor şimdi, hür adayların buna bakışı nedir bu cinsel sapkınlık?
Evet.
Ben ismini de çok anmak istemiyorum. L G B T falan neyse.
Evet. Aha. E, yani bu bir sapkınlıktır.
Evet.
Bir hastalıktır. Yani e, hastalık olduğunu kabul etsek dahi bunun bir kere tedavisine çalışmak lazım.
Evet.
Yani siz e, bütün bir topluma e, yayılma ihtimali olan e, bir virüsü, bir mikrobun e, evet. mikrobu işte üremesi için veya bütün bir e, çevreye bulaşmasına müsaade eder misiniz?
Evet.
Dolayısıyla bu da bir hastalık, bir sapkınlıktır. Bunun önünün alınması lazım. Seçim sürecinin, e, seçim gününün ve seçim sonrasında inşallah. Yani hem Batman için, hem bölge için, hem de e, bütün, bütün Türkiye için e, huzur ve sükunetle geçmesini diliyorum inşallah.
Eyvallah.
E, Rabbim hakkımızda da e, hangisi hayırlıysa gerçekten onu nasip etsin e, inşallah. Bizi de dediğimiz gibi e, halkımıza e, layık kılsın inşallah.